Hava Tahmin Merkezi tarafından yapılan son değerlendirmelere göre, ülkemiz genelinin parçalı ve çok bulutlu Marmara'nın güney ve doğusu, Ege, Batı Akdeniz, İç Anadolu, Karadeniz, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu'nun doğusu, Edirne, Tekirdağ, Osmaniye ve Kahramanmaraş çevreleri ile Adana'nın iç kesimlerinin sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Yağışların İç Ege Göller yöresi, Orta Karadeniz'in iç kesimleri ile Balıkesir, Bilecik, Eskişehir, Ankara'nın kuzey ve batı çevresi, Yozgat, Sinop ve Samsun çevrelerinde yerel olmak üzere kuvvetli olması bekleniyor. Hava sıcaklığı, mevsim normalleri civarında seyredeceği tahmin ediliyor. Rüzgar, batı kesimlerde kuzey ve kuzeydoğu, iç ve doğu kesimlerde güney yönlerden hafif ara sıra orta kuvvette. Yağış alan yerlerde yağış anında kuvvetlice eseceği tahmin ediliyor. Uyarılar: yerel kuvvetli yağış ve dolu uyarısı. Yağışların, İç Ege, İzmir iç kesimleri ile Manisa, Kütahya, Uşak, Afyon Göller yöresi, Orta Karadeniz'in iç kesimleri ile Balıkesir, Bilecik, Eskişehir, Yozgat, Sinop ve Samsun, Ordu, Sivas, Kayseri çevrelerinde yerel olmak üzere kuvvetli olması beklendiğinden sel, su baskını, yıldırım, ulaşımda aksamalar, yağış anında kuvvetli rüzgar, dolu yağışı gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunmalıdır.